Kara Sevdam 13 Bölüm Özeti. Ranvir 2 yıl sonunda zengin olur ve kendisine bunu yapanlarda hesap sormak ister. Ranvir çalışanları ile konuşur. Ranvir'in çalışanı davetlilerin geldiğini haber eder. Bu sırada İşani ve kocası Çirak da davete gelir. Lakin kapıda davetiye kartı olmadığı için içeri giremezler. Çirak adını söyler ve davetliler listesinde olması gerektiğini açıklar. Görevli kontrol eder ama isminin olmadığını söyleyince Çirak şok olur. Çirak İşani'nin adını verir. Görevli kontrol eder ve davetli listesinde olduğunu söyler. Bu sırada bir görevli gelir ve İşani ile kocasının bekletilmeden içeri alınması talimatı geldiğini söyler. Çirak ile İşani partiye gelirler. Parti İşani'nin çocukluğunun geçtiği yerde olunca duygusallaşır. Etrafa uzun uzun bakarken, Ranvir de uzaktan İşani'yi izler. Çirak herkese zenginliğiyle hava atıp dikkat çekmeye çalışırken, Çirak İşani'yi aldattığı sevgilisini orada görünce şok olur. İşani'ye bu konuda yalan söyler. Herkes daveti veren zengin kişinin kim olduğunu, neden gelip konuşmadığını merak eder. Bu sırada Ranvir herkesin için 2 yıl önce İşani'yi nasıl sevdiği söylediği o anı hatırlayıp duygusallaşır. Salonda Çirak tanımadığı kızlarla flört eder. İşani ise Çirak'ı görmez. İşani de daha önce anılarının olduğu eve bakıp, eski yaşadıklarını düşünür. Ranvir'in en yakın adamı, patronunun her an geleceğini haber verir. Çirak ve İşani de merak eder. Çirak onu beklerken, İşani gerginleşir. Çirak içki içtikçe sarhoş olur. İşani daha fazla rezil olmamak için Çirak'ı evden çıkarır. Bir ara Çirak Ranvir'i görse de daha sonra gözden kaybeder. Fakir ve evden kovulan Ranvir'in burada ne işi olacak diye kendi kendisine düşünürken, birden gözden kaybolduğu için halüsinasyon olduğunu düşünür. Çirag'ın babası Çirag'ın yanına gelir. Zengin adamla tanışıp tanışmadığını sorar. Çirak tanışamadığını söyleyince Çirag'ın babası ona kızar. Ekonomik krizden kurtulmak için o adamla işbirliği yapmaları gerektiğini, gidip hemen ondan randevu almasını ister. İşani avukata parayı verir. Davayı kazanması gerektiğini söyler. Ranvir'in en yakın adamı da bu olayı uzaktan izleyip, Ranvir'e haber verir.
Dava başlar. Ranvir'in adamı getirdiği belge ile davanın seyri değişir. Dava 15 gün sonra ertelenir. İşani eve gider. Davanın 15 gün sonraya ertelendiğini söyler. Sharm'ın dün dava için 25.000 dolar istediğini, bir günde bu kadar parayı nasıl temin ettiğini sorar. İşani cevap vermek istemez. Falguni kızını sıkıştırır. İşani de herkesin için patronundan izinsiz şirket parasından aldığını söyler. Büyük anne ona hırsız der. Devarsh ve Prateik, İşani'nin patronunu da kurtarmak için plan yaparlar. Devarsh İşani'nin patronuna şantaj yapıp 50.000 dolar ister. Patron kısa sürede bu kadar parayı nasıl bulacağını düşünürken, dün İşani'ye verdiği para aklına gelir. Prateik ile Devarsh, İşani bu evi geri almak ve eski mülklerine kavuşmak için çok şey yaptıklarını, kendileri de elini taşın altına koymaları gerektiği için bunu yaptıklarını, merak etmelerini söyler. İşi ofiste parayı hemen yerine koymak için Çırağ'ı arar. Çırağ'ın şoförü de patronu Çırağ'ın, Rishi Vyas ile toplantıya gittiğini söyler. İşani acilen görüşmesi gerektiğini söyleyince, şoför Çırağ'ın gittiği ofisin numarasını verir. Çırag istediği randevuyu Rishi Vyas zannettiği Ranvir'den alamayınca geri eve döner. Bu sırada İşani Çırağ'ın görüşmeye gittiği ofisi arar. Görevli İşani'ye Çırağ'ın toplantıda olmadığını söylerken, Ranvir'in sağ kolu İşani adını duyunca, hemen patronuna İşani'nin aradığını söyler. İşani telefonda beklerken Ranvir telefonu dinler. Bu sırada patron İşani'ye dün verdiği 50.000 doları ister. İşani kem küm eder. Sonunda 25.000 doları geri verir. Geriye kalan parayı ister. Lakin İşani onu çalmadığını, bir ihtiyacı için kullandığını, en kısa zamanda ödeyeceğini söylese de İşani'nin patronu, Harshad'ın adını lekelediğini, daha önce de onun para çaldığını düşündüğünü söyleyip, herkesin önünde rezil eder. Bu sırada telefon açık kaldığı için Ranvir her şeyi duyar. Patron İşani'yi kovar. İşani üzülerek şirketten ayrılacağı sırada Ranvir İşani'nin patronunu arar ve şirketi satın aldığını, işten kimsenin kovulmaması gerektiğini söyler. Bunu duyan eski patron İşani'yi durdurur. Şirketin satıldığını, şirkette devam edip etmemesine yeni patron karar vereceğini söyler. Kara Sevdam 13 bölüm özeti burada son buldu. Devamı Kara Sevdam 14 bölüm özeti içerisinde sizleri bekliyor olacak.